TOGG'u düşünenleri ayrıca tebrik etmek isterim. Baksanıza insansız, robotsuz, hatta ham maddesiz el değmeden araba üretiyorlar.
Kara kız авылыма келгенде.
Sayın Erdoğan özellikle Almanya'yı yine çatlatmayı başardı. Helaller olsun. Darısı yerli ve milli uçağa.
Şimdi TOGG Avrupa'nın yollarına bütün bu modelleriyle girdiği zaman ciddi manada tutuşacaklar. Ne diyecekler? Çılgın Türkler geliyor diyecekler. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaştırmadan enerjiye, her alanda ülkemize kazandırdığımız eserlerden istifade ederken gururlanmayan var mı? Karşımda ben gurur tablosunu görüyorum.
Tabii TOGG gecesinden bu nezih anı da es geçemezdik.
Efendim hoş geldiniz.
Alkışlarınızla.
Seda senin karın mıydı?
<laughs> Evet efendim.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim çok